Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Şimdi araç süpürgesiyle şişme çadırımızı, Tufan'ın değil mi bu?
Evet.
Bakalım kaç saniyede şişirecek, hesaplıyoruz. 3 modlu.
Niye bu? Diğer kademeye al, diğer kademeye. Oha! Öbür kademeye alsana.
Şarjı 2 diş ama zaten bir anda ayaklanıyor bu.
Hı hı.
Oraları da ayarlayın.
En düşük ayarda mı?
Yok oğlum bu. Oraya sıkışık olarak girmedi mi? Sıkışık olarak da girdiyse tamam.
He, sıkışık bak.
En düşük ayarda mı o?
Ha.
En hızlı şu an.
Ha.
He.
Orayı da böyle yapsana.
Kaldır rahat çıksın.
Kaldır orayı elinle.
Dediği gibi birden hemen havalanıyor.
Tamam. Bir anda ayaklanıyor bak.
Şimdi kalkacak bu. Var ya, biliyorsun var ya iyi iş. Hocam dur şuradan, akşam ben seninle kalacağım ya.
Bak. Kaldır.
Yani temiz olsun iş.
Oraya niye gelmiyor?
Ha, açacağız şimdi.
Heh. İçinde ne var lan? İp dökülmüş.
Şurayı çeksene hocam.
Ama şurayı çek şurayı.
Yiğit baksana altına.
Evet.
Altına bak, altına bir şey oldu. O taraf, o taraf.
Tutuyor, tutuyor.
O ne?
O başta.
Ha öyle. Aha düştü, pardon.
Heh, ama.
Tamam dur lan dur.
Ha, bravo. Vur vur yap yavaş.
Dede oraya ayarla, burası katlandı.
Tamam.
Heh.
Patlatmayalım ha. Evet, aynı dedemin şeyine benziyor. Bir türlü ayakta durmuyor.
Tamam mı?
Tamam dur. Değil. Bas bas.
Yok gitsin daha var. Tamam da boş da. Daha var.
Arkasına toz geldi ya.
Kapat 2 dakika.
Elimden düştü ya.
Kapat bak kapat.
Geri boşalmaz. Tamam tamam biraz.
Şurayı çek şurayı tamam.
Lütfen tamam falan da ya.
O kendi ayarlıyor ya.
Sen sana doğru çek.
Ya var ya. Bunun varsı var, bulunmuyor.
Daha var, daha var.
Daha yumuşak dedi. Daha sertleşmemiş.
Orayı aşağı çekmiyorsun değil mi? Yok, daha var. Daha var, daha var. Daha sertleşmemiş.
İnmez inmez o. Tamam mı?
Daha
Yok yok.
Ha daha çok.
var lan, daha boş daha.
Bas bas bas.
Daha boş.
Makinenin canı yetmedi.
Takviye yapayım mı?
Üflüyor ya, daha ne yapsın?
Daha var, daha var.
3-4 saniye durduk. Bak bir oynatma.
Hocam şu makineyi ver de şeyi yapayım semaveri. Bence pompaya devam edelim.
Tamam.
Evet. Pompaya devam edelim.
Ha, dur dur aynen. Durdu.
Ne?